Merhabalar. Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar bugün bugün şey yapıyoruz. Ben bu hani küçük yaşta zaten evlendiğim için annemin yaptığı yemekler aklımda kalmış arkadaşlar. Annem bir de nenem. Nenemi çok hatırlamasam da annem, annemin yemekleri. Arkadaşlar biz bu e, yeri bulgur bir de mercimek. Bu yemeğin ismi şeydir. Bir dakika. Böyle bir buçuk bardak mercimek, kırmızı mercimek, bir buçuk bardak da iri bulgur. İyicene yıkadım. Karıştırdım. İkisi beraber kaynayacak arkadaşlar. Zaten ikisi beraber. dört beş suyla yıkadım iyicene. dört beş suyla beraber yıkadım arkadaşlar. Ee, yıkadım yani tertemiz oldu. İnsan yıkadığı zaman bilhassa pirinç bir de bulgur. Sanki böyle yağ var. Yağ varmış gibi. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar. Yemeklerimiz var dün akşamda kalan. Yani salça falan koymuyorum arkadaşlar. Sade yapıyorum. Salça koymuyorum. Biraz daha yağ koyalım. Heh, unuttum. Bu yemeğin ismi hem yemek yap hem konuşmak. İnsan gerçekten şu oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konuşmaya daldım. Yağ çok kızardı. Yağ çok kızdığı için aziz Allah. Yağ çok kızdığı için ben sevmiyorum öyle sıçrıyor falan, her yer şey oluyor. Bu tavanın bu tavanın e, tabanı çok kalındır. Isındığı zaman çabuk şey olmuyor arkadaşlar. Aziz Allah, şöyle. İkindi ezanı okuyor.
Maşallah ne zaman yemek yapsam ezanımız okuyor. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar şimdi yaz e, balkonun kapısını açmışım. Yaz olsaydı sesini açamazdım. Çok şükür. Sadece ezanımızın sesi geliyor. Çok güzel. Ezanımız hayırlısıyla okunsun. Sonra ben bu yemeği şey yapacağım. Arkadaşlar bunlar dün akşamdan dün akşamdan kalan şey makarnalar. Biraz sonra ısıtacağım. Kendim yiyeceğim. Çocuklar yemiyor. Daha da güzelleşmiş vallahi arkadaşlar, bakar mısınız? Dün akşam. Biz dört kişiydik. Bu kadar da kaldı. Yani hemen hemen yarısından az kalmış. Yarısından az, evet. Yarım paketten fazlaydı bu makarna. Çok güzel olmuş yani. Şimdi biraz sonra ısıtacağım. Dediğim gibi. Evet. Bazen kalıyor akşamda. Dolaba koymuştum. Şimdi çıkardım. La ilahe illallah Muhammed.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed. Allah razı olsun. Gerçekten müezzin, imam da çok güzel okudu. Arkadaşlar hasta olduğum için sesim biraz tuhaf çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Ee, şimdi yıkamıştık dediğim gibi e, mercimekle bulgurumuzu, iri bulgurumuzu. Şimdi göz kararı tuzumuzu koyuyoruz. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi ta, şey tavanın tabanı çok kalın olduğu için ben de konuşmaya daldım bir anda. E, yağı çok kızdı ve bu bulgurun mercimeğin içine biraz su olduğu için biraz sıçradı. Sağlık olsun. Zaten her gün siliyoruz her yeri. Arkadaşlar şimdi salata gelelim. Bu yemeğin ismi altın başlı. Benim babam mesela anneme derdi, Allah rahmet etsin. Allah babama gani gani rahmet etsin. Dedeme, neneme, annemin tarafına. İnşallah. Ben onları çok seviyorum. Diğerleri, diğerleri haindir. Ben onlardan hiç hayır görmedim. Neyse Allah için Allah onlara da rahmet etsin. Sonuçta ölümlü dünyadır. Herkes ölecek de. Hani kötü insanlara insan affedemiyor arkadaşlar. Bu benim rahmetli babam. Allah bütün ölmüşlerimize tekrardan rahmet etsin inşallah. Allah yerlerini cennet etsin, günahlarını affetsin. Rahmetli babam anneme derdi, hanım şey altın başlı çiğ pilav yapsana bize derdi. Altın başlı pilav. E, bu pilavın ismi altın başlıdır. Altın başlı niye denmiş? Herhalde bu mercimek mercimekten dolayı öyle söyleniyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi suyumuzu koyalım. Arkadaşlar. Dediğim gibi altın başlı pilav bunun ismi. Altın başlı pilav. Hem bulgurumuz iridir, hem de bulgurumuz çok su alacaktır, hem de mercimek de zaten çok su alıyor. Onun için tam böyle kıvamında şey olsun arkadaşlar. E, vlog biraz uzuyor. Yapacak bir şey yok. Mübarek ezanımız okusun yani, güzeldir. Bir saatte olsa ben dinlerim. Eminim hepiniz aynısınız.
Arkadaşlar böyle suyumuzu ekledik. Biraz daha su getireyim. Sanırım ilk, ilk defa yapıyorum ben bu YouTube kanalımda bu yemeği. Evet arkadaşlar, sanırım ilk defa yapıyorum. Tuzu biraz eksiktir. Biraz daha koyalım. Hı. Arkadaşlar buna hiçbir şey katmıyoruz. Bu sade böyle pişecek. Çünkü altın başlı pilav olduğu için benim rahmetli babam öyle diyordu. Ben küçükken, bir de küçük yaşta evlendiğim için mesela benim annem, annemin yaptığı şu yemekleri ben yaptım, gerçi yaptım da çocuklar pek sevmiyorlar. Ben seviyorum mesela kendim. Arkadaşlar helikopter, helikopter uçuyor. Valilik bize yakın olduğu için vali geldiği zaman özellikle helikopter uçuyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi akşamdan mesela ben dün akşam hem e, soslu karnabahar yaptım. Bir tencere dolusu, ondan yarısı kalmış. Şu gösterdiğim makarnamız kalmış. Güzeldir yani, size gösterdiğim gibi güzeldir. Bir şey olmamış yani, hamurlaşmamış, hiç güzel. Hatta akşamdan daha güzel olmuş. Vlog da biraz uzuyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bu kaynasın. Sonra hep beraber bakarız. Yaklaşık bu bir on on beş dakikada pişer yemeğimiz. on beş dakikada pişer yani. Evet arkadaşlar, pilavımız oldu. Altın başlı pilav, pilavımız. Gerçekten mercimek sapsarı olmuş. Demek ki demek ki onun için bunun, bu pilavın ismi altın başlıymış. Bulgur da sarı, şey de sarı. Böyle arkadaşlar, çok güzel oldu. Harika kokuyor. Böyle. Bu pilav e, dinledikçe daha da güzelleşir arkadaşlar. Ama sizin için servis yapmam lazım.
Nefes alamıyorum arkadaşlar. Nefes alamıyorum. Göğsüm çok ağrıyor. Yani ağır grip geçiriyorum üç dört gündür. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar böyle kenarda. Bence özellikle yani herkes yesin de bu pilavı, çok güzeldir. Arkadaşlar biz dört kişi evde olduğumuz için bizim evde çok yemek yenilmiyor. Izgara olsa seviyorlar. Izgaralı şey falan. Arkadaşlar seviyorlar. Ama mesela pilavdır, makarnadır, patatestir. Bu yemekler çok yenilmiyor. Onun için bak bu yemek yarına kadar kalır. Bugün günlerde çarşamba bu arada. Neredeyse çocuklar okulda gelecek. İştekiler de işte gelecek. Dediğim gibi gördüğünüz dünkü makarna, dün akşamki makarna. Makarna düşmüş, buraya ısıttım. Evet arkadaşlar. Altın başlı pilavımız hazırdır. Bir şey olmaz zaten. Hepinizin yaptığı gibidir arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu yazın yaptığım fasulye turşumuz gerçekten çok harika kokuyor. Evet. Böyle. Bu da üzerine bıraktığım maydanozudur. Suyu da içiliyor. Çok harika, çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet. Biraz şey oldu arkadaşlar. Biraz döküldü. Bir şey olmaz. Olur o kadar.
Yani evet arkadaşlar. Şu maydanozu yerine bırakalım. Çünkü daha doludur şey. Böyle. Fasulye turşumuz o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Suyu biraz döküldü. Oluyor böyle şeyler. Aslında bulgurlu köfte, köfteli bulgur yapacaktım arkadaşlar. Ekşili böyle. Ee, şey e, kıymamız çok buz olduğu için ancak yarın. Perşembe günü yapacağım. Yarın yapayım arkadaşlar. <coughs> Yapmış olduğumuz çoban salatamız, e, salatalık, domates, kuru soğanla daha doğrayacağım, unuttum. Kuru soğan şey yapmadım arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bu. Şu turşumuz var ya, çok harika olmuş. Hem kokusu hem şey çok güzel yani. Arkadaşlar. Biraz yanına bırakalım böyle. Ayran yapmışız arkadaşlar. Ben hasta olduğum için kusura bakmayın. Gerçekten konuşmaktan zorluk çekiyorum bugün. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi ekşili bulgurlu kıymalı köfte yapacaktım. Hem unuttum kıymayı çıkarayım şeyde. Böyle. Bu arada vlog da uzadıkça uzadı. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Böyle. Zaten beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayranımız, e, akşamda kalan makarnamız, dün akşamda kalan e, <clears throat> bro, brokoli diyorum, karnabaharımız çok var orada. Şimdi yer olmadığı için bırakamıyorum arkadaşlar. Ayranımız böyle işte her öğün. Çarşamba günkü akşamki yemeğimiz böyle arkadaşlar. Şimdi daha kimse gelmediği için şimdi bunu ben yiyeceğim.
Akşamkiler için de orada hazır hepsi bir kapta. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun. Ama vlog da çok uzadı bugün gerçekten. YouTube kanalımıza abone olmayı, izlemeyi unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. İyi günler, hoşça kalın.